Okul hayatımızın ana merkezinde yer alıyor. Sürekli dersler, notlar ve sosyal yaşantımızla uğraşmak zorunda kalıyoruz. Ama ister inan ister inanma takipçileri bu gibi sorunlarla başa çıkmak zorunda kalmayacak. Çünkü size okul hayatını daha kolay yapan ipuçlarından bahsedeceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İlkokul yıllarımızda hepimiz yaramazlık yapmışızdır. Tabi öğretmenlerimiz bu yaramazlıkları cezasız bırakmıyor. Defterlerimize sayfalarca aynı cümleleri yazdığımız cezaları hatırlıyoruz. Keşke o zaman aklımıza gelseydi dedirten kalem hilesi gerçekten işimize yarayacak. Aynı boylardaki beş kalemi birbirine bantlayarak yazı ödevini hızlı bir şekilde bitiriyoruz. Notlarınızı renkli kalemlerle düzenli bir şekilde yazmak güzel durmasının yanı sıra sizin için de faydalı olacaktır. Eğer notlarınızı renkli kalemlerle yazarsanız beyniniz bilgileri güzel bir şekilde kategorilendirecektir. Yazdıklarınızı okurken yazılar renkli olduğu için beyniniz yazılara daha çok odaklanacak ve anlamanızı sağlayacaktır. Sınıf karşısında sunum yapmak bazı zamanlar gerici olabiliyor. Üstelik sunumunuz bittiğinde insanların size soru sorması durumu daha da stresli bir hale getirebiliyor. Tabii bu durumu yenmenin kolay bir yolu var. Sınıftan yakın bir arkadaşınıza sunumdan önce cevabını bildiğiniz soruları söyleyin ve sunum bitiminde soruları size sormasını sağlayın. Böylelikle sınıfta soru sorulduğunda soruları bildiğiniz için daha rahat olacaksınız. Tipik bir öğrencinin çantası kitap ve defterlerle doludur. Bunu biliyoruz. Bu ipucumuz size çok zaman kazandıracak ve çok basit. Kitaplarınızın üst taraflarındaki dip kısımları boyayarak aradığınız kitapları çantanızda ararken zaman kaybetmeden kolayca bulabilirsiniz. Ders çalıştığınız zaman etrafta özel ve farklı bir koku olmasına dikkat edin. Bu kullanmadığınız bir parfüm olabilir. Sınava girmeden önce bu özel kokuyu tekrar koklayın. Koku beyninizdeki hatıraları tekrar hatırlamanıza yardımcı olacak ve çalıştığınız notlar daha rahat bir şekilde aklınıza gelecektir. Aynı durum sakız için de geçerlidir. Fakat sınıflarda sakız çiğnemek yasak olduğu için kokuyu daha çok tavsiye edebilirim. Ders çalışırken odaklanamıyor ve derse kendinizi veremiyorsanız bu ipucu sizin için çok eğlenceli olacak. Ders notlarınıza belirli aralıklarla jelibon şeker yerleştirin ve okumaya devam edin. Jelibon yerleştirdiğiniz kısımlara gelmek için okurken daha istekli olacaksınız ve her defasında ağzınıza bir adet jelibon atacaksınız. Ders çalışmayı lezzetli ve eğlenceli bir durum haline getiriyor. Eğer jelibon sevmiyorsanız jelibon gibi ufak olan ve satır aralarına koyabileceğiniz küçük şekerleme ve atıştırmalarla da bu taktiği deneyebilirsiniz.
Notlarınızı aldınız, dersinizi çalıştınız. Kısacası tüm işiniz bitti ve sınav için hazırsınız. Sınava girdiğinizde bildiklerinizi hızlı bir şekilde ufak notlarla sınav kağıdının üzerine yazabilirsiniz. Böylelikle sınav esnasında soruların cevabını düşünmek zorunda kalmayacaksınız. Örneğin matematik ya da fen sınavına girdiğinizde kağıtta gördüğünüz formülü hemen sınav kağıdının üzerine yazabilirsiniz. Günümüzde ders çalışmak için interneti kullanmamak bir suç olabilirdi. Google'ı kullanırken çıkan sonuçlar sizi mutlu etmeyebilir. Çünkü Google arattığınız konuyla ilgili alakalı ve alakasız tüm içerikleri karşınıza çıkartabilir. Fakat aramalarınızı scholar nokta google nokta com adresinden yaparsanız araştırmalarınız akademik içerikler arasından karşınıza çıkacaktır. Derste öğretmenin sesini kaydetmek ve bu sesi evde tekrar dinlemek sizin için çok faydalı olacaktır. Evde tekrar bu sesi dinlemek size derste öğrendiğiniz bilgileri hatırlatacak ve öğrendiklerinizi pekiştirmenize yardımcı olacaktır. Sesi bir kayıt programında açıp biraz hızlandırırsanız zaman kaybetmeden ders çalışmış olacaksınız. İyi dersler. Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız ekranda size önerdiğimiz videoları tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.